Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle craftrise Bed Wars oynayacağız ve videomuzun konusu godbridge yaptıran nişangah. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuzun konusu godbridge yaptıran crosshair nişangah dedim. Gerçi Türkçesi de öyle. Gördüğünüz gibi crosshair böyle. Godbridge yaptırıyor yani. Neden godbridge yaptırıyor göstereceğim şimdi. Şimdi godbridge yapmak için bir yere sabitlemek lazım mouse'u. O mouse'u sabitlemek için de şuraya falan getiriyorsunuz. Bu da böyle düzlüğü olduğu için bloğu tam kavruyor yani. Anlattığım gibi. Videoların ortasına doğru ya da sonunda şey göstereceğim kodu. Kanka.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya, zıplama tuşu. Allahu Ekber dedi. Abi zıplama tuşu bay bay dedi kendine. Neyse olsun. Geri gidiyor. Oğlum. Kanka sen bir
<laughs> Ayıp değil mi lan?
aşağı düşsene. Adam havada uçtu. Uçtu, şahitleri var ben.
Senin kafanı sikeyim.
Şimdi gidiyorum Yeşil Bey'e. Yeşil Bey. Bu arada arkadaşlar izlenmeler biraz düştü. Videoları arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok iyi olur. Adam dokunamadı bro. Adam dokunamadı bro.
Ne yapayım?
Bak. Adamı oyundan soğutacağım. Seyredin. Hayır hayır. Taş, ben anladım onun derdini ya. Ben anladım. O demir kılıç ya da taş
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
kılıç bir şey alacaktı. Neyse. Alamadı. O zaman ben kodu göstereyim ya. Hiç bekletmeyelim. Şöyle iki tık gittikten sonra crosshair var. Şöyle türü crosshair türü ok. Diğer seçenekler 3 3 1 1. Diş çizgi kapalı, nokta açık, kapalı fark etmiyor nokta. Yani crosshair bu kadardı. No oğlum. Yavaş gel. Kır kır. Tamam kır, bir şey demiyorum. Allah Allah <laughs> adam. Dur. Kaç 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 kaç. Koş. Run. Blok yok. Neyse dur. Yol yapmışlar. Kaç kaç kaç. Yok oldum ortadan. Oğlum bu turkuaz. Aman turkuaz diyorum. Gri ne yapıyor lan? Oğlum değişik hareketler uyguluyor. Adam ezdi biçti geçti gitti ya. Adam ok sesi geldi. Aha sıç. Oğlum adam çok iyi vuruyor ya. Neyse beyler, video bu kadar olsun. Zaten kısa bir videoydu. Zaten crosshair'ı göstermek amaçlı. Kendinize iyi bakın. Hoşça